Başkanlık sistemi bir karşı devrim hareketidir arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Başkanı Servet Mollaoğlu, ülkeyi böleceğini savunduğu başkanlık sisteminin bir diktatörlük rejimi olduğunu ileri sürdü.
Tamamen e, postmodern padişahlık diye nitelendirilecek e, resmen bir diktatörlük rejimidir. Dolayısıyla tamamen karşı devrim hareketidir.
C H P Hatay İl Örgütü tarafından geçen ay başlatılan parti okulu çalışmaları çerçevesinde düzenlenen eğitici eğitimi katılım belgesi dağıtım töreninde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Başkanı Servet Mollaoğlu, eğitim konusunda Hatay İl Örgütü'nün Türkiye birincisi olduğunun altını çizerken gerçekten çok iyi yetişmiş ve çok birikimli bir kadromuz var. Sizler bizlere güç kattınız. Bundan sonra her üyemize ulaşıp onların da aynı bilince sahip olmasını sağlamaya çalışmalıyız dedi.
Önemli olan bundan sonra her üyemize ulaşıp aynı bilinci e, sahip olmasını sağlamak. Bu nedenle işte başlayacak olan eğitim çalışmalarımızda hepimize son derece önemli görevler düşüyor.
C H P Hatay Başkanı Servet Mollaoğlu, A K P hükümetiyle Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu pazarlıkların ülkemizin ve geleceğimizin ana konusunu oluşturduğunu ifade ettiği konuşmasında C H P olarak silahların susması için verdikleri kredinin ülkenin bölünmesine seyirci kalınması anlamına gelmeyeceğini vurguladı. Başkanlık sisteminin ülkeyi böleceği gibi tamamen postmodern bir padişahlık ve diktatörlük rejimi olduğunu da sözlerine ekledi.
Genel Başkanımız da baştan beri gerçekten barış sürecine destek vermiştir, kredi açmıştır ama bu kredinin anlamı ülkenin bölünmesi asla değildir, olmamalıdır.
C H P'liler olarak canımız pahasına bu gidişe seyirci kalmayacağız diyen Mollaoğlu, demokrasinin askıya alınmasına, temel hak ve hürriyetlerin askıya alınmasına canımız pahasına izin vermeyeceğiz. Önümüzdeki süreçte halkımızı en iyi şekilde aydınlatacağımızı ve bu karşı devrim hareketine dur diyeceğimize inanıyorum diye konuştu.
Ben sizlerle beraber önümüzdeki süreçte e, halkımızı en iyi şekilde aydınlatacağımızı ve bu karşı devrim hareketine dur diyeceğimize inanıyorum.